Yepyeni bir video ile herkese merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte kanalımda ilk olan bir ürün inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz Quest Dedektör firmasına ait olan sualtı dedektörü Scuba Tector Pro yirmi santim başlığa sahip olan dedektör. Bu ürünümüzün iki farklı modeli var. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz yeni çıkan yuvarlak başlıklı olan modeli. Ayrıca opsiyonel olarak bu dedektörümüzün tutma koluna bağlanabilen şaftı ile birlikte geliyor. Böylelikle normal bir dedektör gibi kullanım imkanı da bizlere sunuyor. Bunun da dünyada scuba dedektörleri arasında bir ilk olduğunu unutmayalım. Bu arada videomuzun bir de uygulama kısmı olacak. Bilmeyenler vardır belki aranızda. Ben amatör olarak serbest dalış yapıyorum. Bu videomuzda ürünümüzü güzelce inceleyeceğiz. Nasıl kullanacağımızı tamamen anlayacağız. Bir sonraki dedektör videomuzda da uygulama kısmına geçeceğiz ve birlikte dalış yapacağız. Daha sonra altın arayacağız. Bu uygulama kısmı için gerçekten çok heyecanlıyım. Ayrıca bu ürünümüzü bizlerle buluşturan Dedektör Burada firmasına da çok teşekkür ederim. Hadi gelin ürünümüzü daha yakından incelemeye geçelim. Daha sonra teknik özelliklerinden de bahsederiz. Evet, bugünkü ürünlerimiz biraz büyük. Görmüş olduğunuz gibi gayet sade tasarımlara sahip kutular. İlk olarak dedektörümüzle başlıyorum. Daha sonrasında tutma sapıyla devam edeceğiz. Kutumuzu açtığımızda ilk olarak bizi bir poşet karşılıyor. Bunun içerisinde de bir tane kullanma kılavuzu, daha sonrasında bir tane sticker ve iki bin yirmi bir kataloğu çıkıyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ve bir tane daha sticker ve kartı. Bir tane şöyle bileklik bulunuyor. Poşetimizin içerisinden bir tane de buluntu kesesi çıkıyor. Suyun altında bulduklarımızı da bu buluntu kesesine koyabiliriz. Gayet kullanışlı, güzel düşünülmüş. Şöyle iç kısmında da daha küçük şeyleri koyabilmemizi sağlayan fermuarlı iç cebe sahip. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet kullanışlı bence. Çok da işe yarayacaktır. Bir tane daha güvenlik amacıyla oluşturulmuş bir kordon var. Şöyle poşetin içerisinde de görmüş olduğunuz gibi yedek parçaları ve dedektörümüzle sapını birbirine bağlamamızda işimize yarayacak olan bazı malzemeler buluyor. Poşetimizin içerisinden son olarak Type-C uçlu bir şarj aleti çıkıyor. Dedektörümüzle tutma sapını birbirine bağlamamızı sağlayan bir aparat çıkıyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ara aparatı ekstradan almanıza gerek kalmıyor. Direkt dedektörümüzün içerisinden çıkıyor. Bunu da kenara alıyorum. Ve son olarak dedektörümüz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kutusunu da kenara alalım. Arama esnasında çizme vesaire olmasının önüne geçmek için şurada bir tane kap bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi şuradan ayrılarak bunu da çıkartabiliyoruz. Yerine yenisini takabiliyoruz. Bu şekilde çizilmelerin de önüne geçmiş olunuyor. Scuba Tector Pro modeli patentli çift menteşe eklemi, uzantılı sap, daha büyük pil kapasitesi ve güçlü puls indüksiyon yani P I sistemi ile plaj veya su altı için en son üretilen metal dedektörüdür. Patentli çift menteşe tasarımı kabloyu delme veya çizilmeye karşı korur ve açıyı ayarlamak oldukça kolaydır. Pil durumu L E D ekranı tutma yerinde bulunur. Ürünümüz dört yüz doksan gram ağırlığına sahip, uzunluk olarak da kırk üç santimdir. Pulse indüksiyon teknolojisi ile doksan beş kilohertz ile çalışır. Ayrıca firma tarafından belirtilene göre su altında altmış metreye kadar su geçirmezliğe sahiptir. bin megahertz dahili lipo bataryası ile kullandığınız tespit seviyesine göre yaklaşık on dört saat kullanım ömrünü bizlere sunmaktadır. Evet, şimdi hızlıca dedektörümüzü inceleyelim. Daha sonrasında şaft kısmına, yani tutma kolu kısmına da geçeceğiz. O paketi açıp birleştirme işlemlerini de gerçekleştireceğiz. Ama şöyle hızlıca hemen nasıl kullandığımıza bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi gövdede bulunan iki tane tuşumuz bulunuyor. Bütün işlemleri bu iki tuş sayesinde yapabiliyoruz. Şurada bir tane şarj göstergesi, bir tane de işlemlerimizi görebildiğimiz kısım bulunuyor. Şöyle üst kısmına baktığımızda şaftı bağlamamızı sağlayan bir tane giriş olduğunu görebiliyoruz. Bu kısmı açtığımızda bu şekilde bir tane şarj girişi bulunuyor ve bu şarj girişinin iki tarafında da birer tane tuş olduğunu görebiliyoruz. Bu tuşlardan bir tanesi reset atmamızı sağlıyor. Diğeri de scuba moduna geçmemizi sağlıyor. Yani on metreden daha derinde kullanacağımız zaman buradaki tuşa basarak scuba modunu aktif etmemiz gerekiyor. Ve cihazımızın gövdesinde bulunan iki tuşla neler yapabiliyoruz, bunlara göz atalım. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi burada bir tane açma kapama tuşu var. Hemen ona basıyorum. Ve cihazımız hemen geldi görmüş olduğunuz gibi. Üst kısımda bulunan tuş ile de tespit modları arasında geçiş yapabiliriz. Bunlar ses, titreşim, ses ve titreşim şeklinde oluyor. Mesela şimdi basalım. Şu an titreşim moduna aldık. Bir daha basıyorum. Şu an cihazımız hem titriyor hem de sesli olarak bize bilgi veriyor. Tekrar basıyorum. Ve şu an sadece sesli olarak çalışıyor. Bu tarz tercihler yaparken tabii ki de kullanım kolaylığınızı ön planda tutmalısınız ama şarj süresini de hesap ederseniz ikisinin de açık olması biraz daha şarjın kısa sürede bitmesine neden olabilir. Bunu da söylemiş olayım. Eğer görmüş olduğunuz iki tuşa aynı anda basacak olursak da hassasiyet ayarlarını yapmış oluyoruz. Hemen basıyorum. Şu anda low dedi ve düşük hassasiyette olduğunu gösterdi. Cihazımızın dört farklı hassasiyet ayarı var. Bunlardan en düşüğü low, sonra middle, sonra high ve sonra boost. En yüksek hassasiyeti boost'ta yakalamış oluyoruz. Tekrar basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an middle'a geldi. High moduna geldi. Ve boost moduna geldi. Daha uzun bir beep yaptığını siz de duydunuz bence. Bu da en son seviyeye geldiğimizi bildirmek için bu şekilde çalıyor. Şu an yüksek hassasiyet moduna aldık. Eğer cihazımızı dive moduna, yani dalış moduna almak istiyorsak bunun iki tane yöntemi var. Bunlardan bir tanesini biraz önce gösterdiğim gibi şuradaki tuştan yapabiliyoruz. Diğeri ise dedektörümüz açıkken açma kapama tuşuna beş saniye boyunca basılı tutarsak dalış moduna almış oluyoruz. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi dive mode yazıyor. Yani dalış moduna geçmiş olduk. Daha sonrasında cihazımızla arama yapmak için cihazımızı üç kere sallamamız gerekiyor.
Evet, üç kere salladıktan sonra artık aktif olarak arama yapabiliriz. Cihazımızı hem karada hem de suyun altında kullanabiliyoruz. Şu anda da dalış modundan geri çıkartmak istiyorum. Bunun için ayarlar tuşuna üç kere basmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi hassasiyet modunu göster ve scuba detector yazarak normal moda geçtiğini bize göstermiş oldu. Bulunduğunuz ortam biraz loş bir ortam olabilir. Arama yaparken daha iyi görebilmek için led ışığını aktif olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz de kapatabilirsiniz. Şu an şu şekilde göstereyim. Led ışığı açık ama şu an çok aydınlık bir ortamda video çektiğim için çok fazla gözükmüyor. Ama led ışığımızı ayarlamak istersek ayarlar tuşuna dört saniye boyunca basılı tutuyoruz. Sonra ayarlar tuşuna tekrar basıyorum. Şöyle göstereyim. Led ışığımız kapandı. Tekrar basıyorum. Açılıyor. Tekrar bastığımda kapandı. Bu şekilde nasıl kapatırsanız o şekilde hafızasına kaydediyor. Mesela şu an kapalı olarak ayarladım ve cihazımızı kapatıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şu an açıldı ve ışığı yanmıyor. Tekrar bunun ayarını yapalım. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi led ışık açıldı. Şu an açık durumdayken kapatıyorum cihazımızı. Şimdi tekrar açıyorum. Bastığım anda hemen açılıyor zaten. Bu sefer açıldığı anda görmüş olduğunuz gibi led ışık açık olarak bizim karşımıza çıkıyor. Yani bu ayarı kaydetmek için cihazımızı açıp kapatmamız gerekiyor. Cihazımız kullanılırken on beş dakika boyunca hiçbir şey tespit edilmez veya herhangi bir tuşuna basılmaz ise kayıp alarm moduna geçiş yapıyor. Bu ne demek? Cihazımız beş saniyede bir titreşim veya sesli alarm yoluyla bize nerede olduğunu bildiriyor. Cihazımızı kayıp alarm modundan çıkartmak istiyorsak ya bir şey bulmasını sağlıyoruz. Bir şey tespit ettiğinde hala aktif olarak kullanıldığını anlıyor. Ya da burada üzerinde bulunan tuşlardan bir tanesine basmamız yeterli oluyor. Eğer bunlardan her ikisini de yapmadıysanız üç dakika boyunca alarm vermeye devam edecek. beş saniyede bir olacak şekilde. Daha sonrasında cihazımız kendi kendine otomatik olarak kapatacak. Yani herhangi bir yerde unutursanız açık olup da şarjın bitme durumu söz konusu değil. Bu cihazımızı su altında dalış esnasında kullanmak istiyorsanız dalış yapmadan önce karadayken dalış moduna almış olmanız gerekiyor. Daha sonrasında on metrenin altında dalış yapabilirsiniz. Dalış esnasında herhangi bir ayar, biraz önce gösterdiğim hassasiyet ayarlarını, ışık ayarlarını vesaire bunları değiştiremiyorsunuz. Bunları aktif olarak kullanamıyorsunuz. Dalış esnasında cihazımızı kapatmak istiyorsanız yine bu tuşları kullanamadığımız için herhangi bir işlem yapamıyoruz. Peki sorabilirsiniz, dalış esnasında hiç mi kapatmamız gerekmeyecek? Yani sürekli arama içerisinde mi olacağız? Böyle durumlarda bekleme moduna alabiliriz. Cihazımız dalış modundayken alıyoruz ve beş saniye boyunca ters çeviriyoruz. Daha sonrasında bir bip sesi veya bir titreşim oluyor. Led ışığı yanıp sönmeye başlıyor. Daha sonrasında bekleme moduna geçmiş oluyor.
Bu sayede cihazımızı sürekli aktif kullanamayacağımız için kullanmadığımız sürelerde de bekleme moduna alabiliyoruz. Ve genel hatlarıyla dedektörümüz bu şekildeydi. Şimdi şaftına geçelim. Evet, şimdi şaft paketimize gelecek olursak hemen hızlıca açalım. Görmüş olduğunuz gibi kutusunda herhangi bir şey bulunmuyor zaten. İlk olarak karşımıza elçek kısmı çıkıyor. Daha sonrasında da kolçak kısmının aparatları bulunuyor. Ve son olarak iki tane şaft bu şekilde karşımıza çıkıyor. Evet, bütün malzemelerimiz burada. Şimdi hızlıca montaj işlemini yapıyorum. İlk olarak bu ara aparatı dedektörümüze takmakla başlıyorum. Biraz önce de söylediğim gibi bu ara aparat mutlaka olmak zorunda ve dedektör paketin içerisinden çıkıyor. Yani şafttan değil. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Montaj işlemini yaparken bu paketten çıkan malzemeleri kullanmamız yeterli olacak. İlk olarak uzun olan şaftımızı dedektörümüze bağlayarak başlıyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane düğme bulunuyor. Bunu hızlıca yerine oturtuyorum. Burada üç kademe daha var. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu elçek kısmını yerleştirmek için de şuradaki vidalarını sökmem gerekiyor. Hızlıca şöyle bir tornavida yardımıyla söküyorum. Evet, bu şekilde iki parçaya ayırmış oldum elçek kısmımızı. Ve şu kısımda görmüş olduğunuz gibi delikler bulunuyor. Burada nereye sabitlemek istediğinize siz karar verebilirsiniz. Ben en alttaki kısmı sabitlemek istiyorum. Şimdi biraz önce çıkartmış olduğum vidaları tekrar yerine takacağım. Evet, bu şekilde elçek kısmını sabitlemiş olduk. Şimdi kolçak kısmına geliyoruz. Biraz büyük olduğu için sığdırmakta zorlanıyorum masaya. Kolçak kısmımızın da burada bir tane vida yuvası var. Şuradaki deliğe denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Diğer kısmını da alt tarafa yerleştiriyorum. Bu şekilde tam yerine oturmuş oldu. Paketimizin içerisinden çıkan vidayı da buraya sabitliyorum. Bu şekilde burasını da yerleştirmiş olduk. Kolçak kısmını sabitlemek için buradaki cırt cırtı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kolunuza sabitleyebilirsiniz. Ve kolumla birlikte bu şekilde hareket edebiliyor. Böylelikle koluma binen yük de azalmış oluyor. Bundan da faydalanabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde montaj işlemimizi de tamamlamış olduk. Hadi şimdi gelin dedektörümüzün altın aramadaki hassasiyetini test edelim. Şimdi geldik bu videomuzun en eğlenceli kısmına. Evet, tahmin edersiniz ki metreyi koydum ve cisimleri yaklaştırırken cihazımız ne zaman ötmeye başlayacak, kaç santime geldiğinde cisimlerimizi fark edecek. Bunları sizlerle birlikte göreceğiz. Bu arada dedektörümüzün hassasiyet seviyesi en üst seviyede, yani buz seviyesinde. Bunu da belirtmek istiyorum ve yavaş yavaş ilk olarak bir lirayı yaklaştırıyorum.
Evet, burada ötmeye başladı. Hemen hizayı alıyorum. on altı santimdeyken bir lirayı fark etti. Şimdi yüzüğümle devam edeceğim. Evet, altın yüzüğümü yaklaşık on bir santimde fark ettiğini söyleyebilirim. Tekrar bakalım. Bu metreyi tam önüne koymuyorum çünkü metreyi de fark edip ötmeye başlıyor. Evet, on bir santimde öttü. Daha sonrasında şöyle görmüş olduğunuz gibi müşteri bir küpem var. Bunu yaklaştırıyorum. Evet. Yaklaşık on beş santimde küpeyi fark etti. Daha sonrasında telefonumla deneyeceğim. Telefonumu yaklaştırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi otuz bir otuz iki santim aralığında telefonumu fark etti. Şu anda da ötüyor. Yani bu cihazla bir şeyler bulabileceğimiz kesin ama her seferinde altın olmayacaktır. Şöyle tornavidayı yaklaştırıyorum. Evet, bunda yaklaşık on altı santimdeyken fark etti. Evet, genel olarak uygulama testimiz bu şekildeydi. Asıl uygulama kısmını bir sonraki videoda yapacağız. Takipte kalın diyorum ve devam ediyorum. Evet, ürünümüzü güzelce inceledik. Teknik özelliklerini ve en önemlisi nasıl kullanabileceğimizi öğrendik. Özellikleri açısından bayağı başarılı. Bunu incelerken hep birlikte gördük zaten. Devamında da plajda ve su altında uygulama kısımlarımız olacak. Takipte kalın, uygulama kısımlarımızı da kaçırmayın. Ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmına linkini koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Hepsini okuyorum ve elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. E hemen aşağı kadar inmişken de abone olmayı, beğenmeyi ve attığım videolardan anlık olarak haberdar olabilmek için zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.